Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Soccer Stars oynayacağız. Arkadaşlar, önceki videomda Red Ball 4 videosu gelmişti. Şimdi Soccer Stars videosu geliyor. Arkadaşlar, hemen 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 video atmaya başlıyorum. Çok video atmaya başlıyorum. Çok çok atayım ki siz çok izleyebilin. İzin vere basıyorum. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi giriş yapıyorum ve bağlanıyor. Arkadaşlar, kuzenim Süleyman Altan'ın kanalına da abone olun. Bugün kesin o da mutlaka video atacak. Onun tableti şarjlı olduğu için. Arkadaşlar, ben bu video çektiğimde sonra bir tane daha video gelecek. Onu kuzenimle birebir oynuyoruz. Birebir oynayıyoruz. Arkadaşlar, ben bunu önce de oynamıştım. Sildim, şimdi tekrar yükledim. Başlatıyorum ve şöyle asılacak. Asılacağız. Vurdum ve gol. Şuradan şöyle vursak gol. İki elle yaptım. Tek elle yaptım arkadaşlar. Vurduk ve gol. Şimdi ilk oyun için hazırsın diyor. Şimdi rakibim, ben birinci seviyeyim. Şimdi rakibim kaçıncı seviye? Rakibim de birinci seviye. 120 398. Şimdi ben başlıyorum arkadaşlar. Allah, iyi başlayamadım. Gol atacak kadar. O da iyi başlamadı. Şöyle bulursak arkadaşlar, buradan ben olsaydım gol atabilirdim. Atacak atmayacak bu, bakalım. Atmadı. Ben buradan atabilirsem. Şansımı deneyeceğim. Atamadım. Arkadaşlar, o şimdi yavaş vurdu. Ben de şöyle bir tane hamle alacağım. İnşallah kendi kaleme girmez, giriyordu. Az kalsın giriyor. Şimdi sıra onda. Ben mavilerim, onlar o kırmızı. Buradan bir gol gelir mi?
Böyle yaptım. Ben atamam diye düşündüm. Ben de şöyle yaparım. Adam buradan atamaz herhalde. Atamadı, bana bıraktı. Ben buradan vurursam alttan gider top. Şöyle bir. Evet. Buradan inşallah gol atacağım. Atmaya deneyeceğim. Ve adam vurdu. Şimdi buradan böyle bir yapayım. Adamın oynamasını bekliyorum. Benim ne olacak ve kalem benim gitmedi. Şöyle oynarım. Arkadaşlar şu an gol olmadı. Adam vurdu. Kalecimiz tuttu. Buradan şöyle bir vuruyorum. Ve adamın kucağına geldi top. Benim de önümde. Adam vuracak. Girmedi. Şimdi ben şöyle yapayım. Adam ah, yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Kaleye gol atacak. Atamadı. Şöyle. Arkadaşlar yine yanlış yapıyorum ya. Arkadaşlar bu video uzun olacak herhalde. Öyle geliyor bana. Şimdi gol atamadık. Adam oradan vuruyor. Bana gelecek top kesin. Adam da. Şöyle kaleye doğru oynatıyorum. Şöyle yavaş. Adam şimdi kullanacak. Şimdi bir şey deneyeceğim. Şöyle sıkıştırayım. Adam kesin vuracak topu. Vurdu. Ben de şuradan vuracağım. Vurdum. Top uzaklaştı. Şimdi adam kalecisini kullanırsa gol. Ama kalecisini kullanmadı. Gol mü giriyor? Hayır. Bunu da şöyle bir çıkartırım. Şimdi atabilecek gibi geliyor. Atmadan. Şu alttan topu geçireyim derken tam ortaya geldi. Ben buradan vursam gol olabilir. Topun önüne geçmesinler. Ve vurdu. Oh, gol giriyordu. Arkadaşlar. Vurdum. Gol attı adam.
Atmadı. Ben buradan vursam hadi gol. Şöyle bir denedim. Ah, benim oyuncuma çarptı ve kalecisini oynatsa gol. Oynayacak mı? Ve oynattı. Gol mü? Bana vuracak herhalde. Yavaş yavaş ilerledi. Şuradan bir yavaş vururum. Uzaklaştırayım topu. Kalem boş. Kaleye bir tane oyuncu göndereceğim. Bunu kaleye doğru göndereyim. Kalenin içine girdi. Adam vurdu. Kendi oyuncusuna çarptı. Şöyle bir şey yapayım. Gol olmadı. Çok uzun olacak. Kesin. Bunu şöyle bir vururum. Ben vursam burada gol ama adam vuracak. Şimdi ben de şöyle bir vuracağım. Adam gol atacak kesin. Adam niye böyle yapıyor ki? İnsanlar gol atar, ben atamıyorum. Neyse. Şuradan vursam gol. Adam vuruyor ya. Bari adam gol atsa. Allah, gol. Gol gol gol. Adam niye atmıyor gol? Tabletimi ters çevireyim. Yanlış çevirmişsin. Şöyle oynadı. Adam vuracak. Adam mı iyi oynayamıyor, ben mi iyi oynayamıyor? Bence ikimiz de iyi oynayamıyor. Arkadaşlar gol falan atamıyorum ya. Şuradan vuracağım, tabletimi ters çevireyim. Hadi. Hayır, hayır, hayır ya. Hayır ya. İnşallah bu gol olur. Vurdum. Oh. Olmadı, adam vuracak. Hadi. Gol olsun. Aa, yanlış yaptım ya. Aa, vuramıyorum ki. Kendi oynuyor sanki. Şöyle yaparım. Arkadaşlar gol yok. 2 saat böyle geçecek Allah.
Of. Bir tane gol atsam valla sevineceğim de. Şöyle biraz. Adam var yapsa. Hadi gol. Ah! Bunu atacağım. Bunu atmasam adam değilim ve attım. Attım gol. Buna sevineyim yani ya. Gol. Adam attı. Şöyle vursam ve penaltı. Tam bak, tam penaltı. Direkt gol. Ama adam niye gol atmıyor? Allah. Çıkarttım topu da. Oradan adam vursa gol. Vurmuyor adam. Şöyle bir vuruyorum ve adam gol atabilir. Adam gol atabilir. Atacak mı atmayacak mı? Atacak. Girmedi. Arkadaşlar top benim kalemden gitmiyor ve buradan vursam gol arkadaşlar. Şu vuramayacağım iyi. Olmaz. Ama şöyle vursam kesin gol. Bu sefer gol atabilirim. Önüme geçme. Ah, geçmedi. Arkadaşlar niye atmıyor benim atacağım yere ya? Kalecisi çıksın bari. Şuradan bir uzaktan bir vuruş deneyeceğim. Vurdum. Ah, top direkten geliyor. Adam attı. Şimdi ben buradan atarsam kaleye gol diyebilirim. Girsin derken olmadı. Deneme yaptım. Şimdi top dönüyor adamlar. Ben olsam buradan gol atarım. Arkadaşlar 1'e 0. Hala ben yeniyorum. Şimdi tabletimi çevireyim. Arkadaşlar kendi kaleme gol atayım mı? Atmayacağım. Adam da zaten atamıyor. Ben attım, bir oldu da. Arkadaşlar.
Arkadaşlar vuruyorum. Bağlantı kesildi. Goldü arkadaşlar. Goldü ya. Bağlantı kesildi ya. Arkadaşlar. Bir maç daha yapayım. Videoyu sonlandırayım. Arkadaşlar bu açana kadar kaydı durduruyorum. Evet arkadaşlar geri döndüm. O atmamışsaydı be. Ve gol. Evet gol gol gol. Ah. Adam atmasını bekliyorum. Adam atsın. Atmıyor. Ben bir şöyle vuracağım. Orada hiç kimse yok ki. Şöyle bir vurdum ve kendime vurdum. Tüh. Kendi kendime vurdum. Adam atmadı. Adam niye atamıyor? Adam benim gibi kötü oynuyormuş demek. Arkadaşlar hiç bilgim yok. Niye böyle kötü oynuyorum? Eskiden çok iyi oynuyordum. Video girmeden önce nazar değdi Allah. Ve kesin benim takım arkadaşım tutacak derken ne tuttu. Tuttu tuttu takım arkadaşım. Vurdu oradan. Şuradan sokacağım. Şuradan sokacağım. Sokamadım. Benim takım arkadaşım adamların kalesini koruyor ya. Şuradan bir gol hadi. Ah. Olmadı. Adam bari güzel gol atsa. Aha buradan gol. Gol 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 gol. Ve vuruş. Dur Allah cezamı vermesin benim ya. Bu ne ya? Niye atamadım ya oradan? Penaltıydı ya. Şuradan vursam böyle. Adam topu çıkarttı. Heh. Çıkartalım. Oradan nasıl atamadım ya? Maç bitsin arkadaşlar.
Oradan daha benim hakkım gelmedi ki. Benim hakkım gelmeden adam hak verdi. Arkadaşlar ben çok sinirli oluyorum ya. Daha siz benim yüzümü de görmediniz değil mi? Arkadaşlar yanımda kuzenim var. Merhaba demek ister misin?
Merhaba. İyi yayınlar.
Arkadaşlar kendi kaleme attım. Kendi kaleme attım. Seviniyorum. O kadar kötü oynadık ki vallahi billahi çok kötü oynuyorum. Arkadaşlar bana meydan okumayın sakın. Çok kötü oynuyorum. Derken gol oluyordu. Derken gol oluyordu. Olsaydı var ya, herkesi meydan okumaya davet ederdim. Şuradan şöyle bir yaptım ve adamın kalesini kuruyorum. Vurdu bana çarpmasaydı. Hadi bana çarpacak, kesin bana çarpacak. Derken kendi kendine attı. Çok kötü, çok iyi bir yere attı da oyuncu yok. Önüme doğru at. Önüme at. Gol. Arkadaşlar seviniyorum, seviniyorum. Alkış, alkışlar kuzenim. Hadi kazandım, kazandım. Yok değil oyunum. Üzgünüm, şimdi oynayamam. Ben seni oynamanı ne yapayım? Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Arkadaşlar kapadım ve görüşürüz.